Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan harika bir katmer tarifiyle geldim. Üstelik bu tarifimi oklava ya da merdane kullanmadan hazırladım. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık sütümü alıyorum. Üzerine aynı bardak ölçüsüyle bir buçuk su bardağı suyumu ekliyorum. Suyumuz ve sütümüz ılık olsun. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip toplamda altı su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Ben öncelikle beş su bardağı unumu ekledim. bir su bardağı unumu sonrasında kontrollü bir şekilde azar azar ilave ettim. Hatta altı su bardağı undan şöyle bir iki yemek kaşığı kadar da arttı. Videomun sonuna doğru göstereceğim. Unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. Siz de kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Evet, güzelce toparlıyorum hamurumu. Toparlamış olduğum hamurumu tekrardan tezgahıma alıp yoğurma işlemine orada devam edeceğim. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, bu da unumun arta kalan kısmı. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Çok az bir un sepeledim tezgahıma ve hamurumu tezgahımda yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, bir iki dakikanın sonunda hamurum istediğim kıvama geldi. Görüyorsunuz, gerçekten sakız kıvamında harika bir hamur elde ettim. Hamurumu hiç bekletme yapmadan göz kararı parçalara koparıyorum ve toplamda on iki adet beze oluşturuyorum. Maya kullanmadan dakikalar içerisinde yapabileceğiniz harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, bütün bezelerimi hazırladım. Böyle bir tabağıma aldım. Tabağımın içerisine de üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Bezelerimin her tarafını bu şekilde sıvı yağıma buluyorum. Ve bezelerimin üzerine kapatıp şöyle bir on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Benim vaktim olmadığı için çok fazla dinlendiremedim açıkçası. Hamurlarımız ne kadar güzel dinlenirse o kadar güzel esner ve açılır. Evet, hamurlarım dinlenirken ben de iç sosunu hazırlıyorum. Eritmiş olduğum tereyağımın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve silme olacak şekilde bir yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve bir kenara ılıması için bırakıyorum. Toplamda yüz gram tereyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, dinlendirmiş olduğum bezelerimi bu şekilde tezgahıma alıyorum. Tezgahıma almış olduğum hamurlarımı böyle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi oklava ya da merdane kullanmıyorum. Hamurumu parmak uçlarımla böyle pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bütün hamurlarımı açıp hazırlıyorum. Hamurlarımın sadece altı tanesine bu şekilde hazırlamış olduğum tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Diğer altı tane hamurumu üzerine kapatacağım. O yüzden sadece altı tanesini yağlıyorum.
Ve yağlamış olduğum hamurların üzerine diğer hamurlarımı bu şekilde kapatıyorum. Hamurlarımın kenarlarına bu şekilde bastırıyorum. İçerisindeki yağının akmamasını sağlıyorum. Ve bütün hamurları bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet, hamurlarımı ikişerli grup halinde yaptım, hazırladım. Ve dinlenmesi için böyle tabağıma alıyorum. Üzerini güzelce kapatacağım ve on on beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Hamurlarımızın üzerine mutlaka kapatalım arkadaşlar. Hamurlarımızda kuruma olmasın. Tabağıma almış olduğum hamurların üzerini buzdolabı poşetiyle güzelce kapatıyorum ve on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Vaktiniz varsa siz daha fazla da dinlendirebilirsiniz. on on beş dakika dinlenmiş olan hamurlarımı tezgahıma çıkartıyorum. Ve yine oklava ya da merdane kullanmadan parmak uçlarımla açmaya başlıyorum. Öncesinde böyle elimle bastırıyorum. Sonrasında kenarlarından çekiştirerek açabildiğim kadar açıyorum. Açmış olduğum hamuruma tekrardan tereyağı sıvı yağ karışımından her tarafına güzelce sürüyorum. Tereyağımla güzelce yağladıktan sonra tekrardan katlama işlemi yapıyorum. Hamurumun iki ucunu iç tarafa gelecek şekilde katlıyorum. Katlama esnasında gözüme kalın gelen yerlerine tekrardan böyle parmak uçlarımla biraz daha açıyorum. Ve ince bir tabaka halinde tekrardan tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi katlayıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün hamurlarımı yaptım, hazırladım. Ve hazırlamış olduğum hamurlarımı tekrardan açma işlemine geçiyorum. Hamurlarımı bu şekilde elimle açabildiğim kadar açıyorum. Çok fazla ince olmasın arkadaşlar, çok da kalın olmasın. Göz kararı açabildiğiniz kadar açın.
Bütün hamurlarımı açıp hazırladıktan sonra pişirme işlemine geçeceğim. Ben çekim yaptığım için hepsini yapıp hazırladım. Sonrasında pişirme işlemine geçtim. Siz dilerseniz bir taraftan yapıp bir taraftan pişirebilirsiniz. Tavamı ocağıma aldım. Güzel bir şekilde ısındığından emin oldum. Tavam çok büyük olduğu için ocağımın büyük gözünü kullandım. Tavam ısındıktan sonra katmerlerimi tavamın içine aldım ve pişirme işlemine geçiyorum. Katmerlerimi pişirirken bu şekilde üzerlerine sıvı yağ sürüyorum. Ben üzerleri için sıvı yağ kullanıyorum arkadaşlar. Size de sıvı yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Tereyağı ya da margarin yandığı zaman çok kötü kokuyor. O yüzden pişirme esnasında mutlaka sıvı yağ kullanalım. Ve bütün katmerlerimi bu şekilde çevire çevire pişiriyorum. Katmerlerimizi çok kısık ateşte pişirmeyelim arkadaşlar. Katmerler kurur. Çok yüksek ateşte piştiği zaman da içerisini çekmez arkadaşlar. Dışı pişer, içerisi çiğ kalır. O yüzden ocağınızı ayarlayın. Elimden geldiği kadar bütün püf noktalarını vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomu yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Kanalımı ilk defa bu videoyla ziyaret ediyorsanız buna benzer birçok hamur işi, poğaça ve şerbetli tatlı tariflerim var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Evet, bütün katmerlerimi aynı şekilde pişirip hazırlıyorum. Ve hazırlamış olduğum katmerlerimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Asla hamurlaşma olmayan, tel tel ayrılan harika bir tarif oldu. Şu şekilde tekrar tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten iç kısmı da tel tel oldu arkadaşlar. Tül gibi açılan, oklava ya da merdane kullanmadan hazırlamış olduğum katmer tarifimi inşallah beğenmişsinizdir. Özellikle içine göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz gerçekten katları sayılan tül gibi incecik harika bir katmer oldu. Evet, siz katmerlerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.